Herkese merhaba, selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Hayırlı günler diliyorum. Neden? Biz bu saatte çekiyoruz. Şu anda saat altı buçuk yedi. Şeydeydim ben. Aa, öğleden sonra Ufuk geldi, beni aldı. Çarşıya gittik. Ee, işlerimiz vardı. Gerçekten çok uzun sürdü. Beni niye çekmiyorsun canım sen ya?
Sen ne yapıyorsun hayatım?
Ne yapayım? Üzüm üzüm yıkıyorum. Buraları böyle işte. Kahvaltımı yapıp çıkıp gitmiştim. Ama hazırlamıştım her şeyi. Gelince yeriz dedim. Abi baktım saat akşam olmuş. Şu anda saat kaçtır Ufuk?
Yediye geliyor bir durumda ya.
Evet, yediye geliyormuş. yediye geliyor saat. Şimdi burada hepsini doğrayıp hazırlayıp gitmiştim. Saat yediye geliyor. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Saç tava yapıyoruz tavuk etinden. Biliyorsunuz benim kendi et tavuklarım vardı ya, yetiştirdiğim, onları kesmiştik. Ufuk kesmişti. Ondan göğüslerini ayrı koymuştum etin. Onları doğradım. İşte böyle alıp da yaptığımızda tabii ki bize daha sonradan, değil mi Ufuk? Mesela ne kadar pahalandı şimdi şu anda et. Ya bir tavuk ciğeri bile ne kadar pahalı. Şöyle altını azıcık açayım. Ee, gittik. Çarşıya gittik. Nereye gittik? Bence YouTube açmak zor bir şeymiş. Nasıl zor bir şey? Ee, bence buradan herkes bunu bilsin. Ee, hani açtım, bekliyorum, kanalım neden açılmadı gibi diyorsunuz ya, kendi kendinize telefondan yapıyorsunuz ya, öyle bir şey olmuyor. Onu söyleyeyim bir kere. Benim sağ olsun bir ablam yaptı. Kendisi bu işin uzmanı. Her işimi halletti. Kaç saat boyunca uğraştı, halletti. Ben bugün vergi dairesine gittim. Vergi işlerimi hallettim. Oradan, ondan sonra bankadan iman şey ne bu?
İyi, iyi bak.
İ B A N kartımı e, yani kartımı aldım. Para yatacak şeyimi. Yani anlayacağınız çok kolay bir şey değilmiş. Benim YouTube'da her bir şekilde her şeyimi, yalnız mesela ben sadece kanal açmışım. Düşünün. Ee, bazı yanlış yerlere ben bildim ve benim mesela bir haftadan fazladır gelmişti. Ama ben o ablamı bekledim. O ablam bana yardım etti. Normalde çoktan belki açılırdı. Bekledim ablama. Ablam bana her şeyimi uzak, çok yabancı ülkeden her şeyimi halletti.
Ee, sağ olsun. Yeniden benim bilgisayarla her şeyimi halletti. Bana bunu yap, bunu yap, bunu yap dedi. İki günüm aldı, düşünün. Ee, bu şekilde bence yapmak daha iyi. Öyle kanalı açtım. Hadi ben böyle kanaldan... Beni çekiyorsun değil mi aşkım? Uyumuyorsun değil mi Ufuk? Mutlu olman lazım.
Ha, hayranlıkla izliyorum.
Kana- <laughs> Kanalı açtım.
Başka. <laughs>
Hadi ben buradan girdim. Mesajlara karşılık verdim. Öyle bir şey yok. Mesela bir kere şifreniz gelmeden, mesela şifre geldiği zaman ben size diyeceğim evet benim artık kartım geldi diyeceğim. Düşün açıldı diyeceğim. Onlar gelmeden bir kere reklam falan koyamıyorsunuz. Onları söyleyeyim yani. O reklamlar paralı reklamlar oluyormuş. İleride sizin karşınıza bir hani icra olarak şey olarak gelebilir. Ee, bir kere YouTube açıldıktan sonra size veriyormuş reklamı. Ben reklamlarım o zaman benim gelecek Allah nasip ederse. Yani e, böyle ben şükürler olsun bugün vergi dairesidir, banka, vergi dairesi, banka imzalar, kağıtlar. E, bence verginizi şeyinizi alın yani. Vergi, Ufuk sen de anlatsana. Ben çok anlamıyorum. Ne kağıdı o?
Ya o istisna belgesi.
İstisna belgemi aldım ben. Ben vergi ödeyerek yapacağım Allah nasip ederse. Tabii onun için biraz yüklü para kazanmak lazım. Ne kadar? Ayda sekiz yüz T L olursa değil mi Ufuk?
Evet. sekiz yüz T L'nin üzerinde vergi ödüyorsunuz.
Yani bir milyarda bir de çok az ödüyormuşsun ya. Ne var yani yüz T L ya üç yüz liranı kessin.
Yüzde on
Bir emekli de olacağız yani bu da var Allah nasip ederse. Ben çok mutlu oldum. Her şeyi kuralıyla yaptım. İleride hiçbir şeyle karşılaşmayacağım. Elimde kağıdım var. Onun için bilmiyorum. Bence e, bilen birine danışın. Ama herkese de şifreniz geldi, şeyinizi, şifrenizi falan vermeyin. Öyle söyleyeyim. Ben buradan çok teşekkür ediyorum Meral ablama. Allah senden razı olsun Meral ablam. İsveç'ten çok teşekkür ediyorum. Kendisi bu işin uzmanı. Allah razı olsun. İlk önce Sevil ablam e, bana yardım etti. E, kanalımda. Sevil ablam canım benim bir kere ablam. Ondan sonra Meral, Meral abla İsveç'ten işimi halletti. Zaten o başka yani. Kanal her bu açılmadı her şeyde değil mi Ufuk? Çok bilgili maşallah var. Kendisi her şekilde bana yardım etti. Allah razı olsun. Öyle yani öyle bilip bilmeden kendi kendinize açtığınız bir şey değil yani. Bu yaptığınız bir şey değil. Ben hiç, sadece ben bir kanal açmışım. Düşünün öyle söyledi bana. Böyle düşünün. Böyle. Evet. Soğanımızı kavuruyoruz. Ama bugün bankadakiler falan bizi çeker misin dedi. Ben dedim e, inşallah kartım geldi mi hepinizi çekeceğim dedim. Değil mi Ufuk? Hepsi çekilmek istediği isimlerimi aldılar değil mi? Çok mutlu oldular bir görseniz. Allah hepsinden razı olsun. Sarelleyi de kaldır canım. Böyle kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi bir yandan öyle. Dakikayı da bana söyle canım.
altı dakika.
Tamam.
Ufuk şu anda yemek bekliyor. Böyle çok güzeldi. Her şeyimi düzgün yapmak o kadar güzel. Çünkü ileride karşı ya ben vergi ödemeyeyim falan yapmayayım. Ya bunda vergi ödenmiyormuş. Hayır. iki bin yirmi iki Ocak ayında çıkmış bir şey bu. Eğer bunu ödemezseniz orada da söylüyor. Bir yıl, bir yıl olmasın, iki yıl, iki yıl, üç yıl sonunda size bir sürü icra gelebilir. Kendi kendinize koyduğum video, koyduğunuz videolar paralı videolar. Şey, reklamlar. Haberiniz olsun. Reklamın vermesini bekleyin size. Senin kanalın açılmamış daha. Orada kuruşun yatmamış. Bir kere iki yüz T L kuruş yatacaksın. Değil mi? Bu kuruşlar toplanacak. Onlar olmadan kanalın açıldığı bir kere onaylanacak, incelenecek, sana gelecek. Sen orada bir kart çıkartmamışsın. Nereye yatıracak senin? Onlar olmadan hiçbiri vergi şeylerin falan olmadan hiçbir şekilde size onlar yapılmıyor. Öteki türlü ileride başınıza bela olur. Haberiniz olsun. Her şeyimi çok düzgün bir şekilde yaptım. Buradan da dediğim gibi ilk başta Allah'ım, Allah'ıma yani şükürler olsun. Sonra Sevil ablam, Sevil ablam, Sevil'in dünyası. Sonra Meral ablam, Tanı Beni kanalı. Ah, ondan sonra tabii ki sizler. Sizlerden de Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde abone oldunuz, izlediniz, bana destek çıktınız, bize inanıyorsunuz, bize güveniyorsunuz. İnşallah hepsi de yine sizlerin sayesinde olacak. Her şey çok güzel olacak. Bekliyorum Karadeniz Zonguldak Ereğli'ye. Bekliyorum gerçekten. Sonuçta sizlerin sayesinde YouTuber oluyorum. Yani daha ne isteyeyim değil mi Ufuk?
Hı.
Kızım, kızım on iki yaşındaki kızım bana çok yardım etti. Videolarımı ayarlıyor. Bir de biz bu videoları ayarlıyoruz ya, onu da söyleyeyim size. Şimdi biz hadi video çektik gönder değil. Onu kapatıyorsun, para kazana açıyorsun, tekrar videonu işte bir şeyler bir şeyler onları kendi bana Meral abla tekrar anlatacak. YouTube'unuz açıldıktan sonra, para kazanmaya başladıktan sonra, yani öyle hemen değil yani bu. Ondan sonra tekrar video bir kere iki saate falan gidiyormuş. Yani biz hani bir on beş yirmi dakikada gidiyor, öyle bir şey yok. Yani çok şeyleri var bunun. Böyle böyle sağ olsun e, orada bazı şeyleri evet diyorsun, hayır diyorsun. Öyle gelişi güzel yapmıyorsun yani, öyle söyleyeyim. Soğanım yaptım. Şöyle domates koyacağım. Kendi yaptığım domates. Çok getir bakayım. Göster aşkım. Aynı salça gibi oluyor bu domatesim. Benim çok da güzel olmuş. Kendi salçam. Bakın kapya biberden. Kendi salçam. Böyle. Bir yemek kaşığı da kapya biber. Evde olmadığı için ben de ne yaptım? Bu şekilde salçadan kapya biberler yapmıştım. Bu sırf kapya biberden. Kırmızı var ya ondan. Böyle.
Şimdi biraz da bu çok güzel oldu ama değil mi? Tamamdır. Şöyle maydanozum falan hazır. Sadece bir suda. Bu arada dün toplamıştım. Size göstermiştim ya. Ee, şurada kişniş de var. Kişniş. Bu farklı bir ottu. Ama et yemeklerinde çok güzel bir tat verir. Burada sarımsak var, yeşil biber var, soğan var. Şu kapya biberin salçası var, domatesim var. Domatesimi tabii biliyorsunuz kendim yapmıştım. Hatırlıyorsunuzdur melemenler ama salça şeklinde. Domateslerim çok güzel olmuş ama değil mi Ufuk?
Evet.
Öyle. Şimdi de bahçemden maydanozum, kişniş, kişniş ekin. Gidin baharatçılara kişniş deyin. Size tohumunu verecekler. Maydanoz gibi oluyor. Yani biraz dereotuna da benziyor ama harika bir ot. Yemeklerinizde katın. Et yemeklerinizde çok güzel bir şeydir. Haberiniz olsun. Çok güzel bir ot. Ben ekmiştim. Bir kere bir ekiyorsunuz ya. Ondan sonra devamlı artık çıkıyor. Değil mi aşkım? Hayatımın çöp tenekesi. <laughs> Şöyle bunu kapat bakın.
Tabii, tabii.
Kişniş ve maydanoz ha.
Konuşur, konuşursun artık.
Konuşurdum değil mi? Niye? YouTuber mu oldum diye.
Konuşursun. Konuşursun artık.
Beraber olduk.
Konuşursun artık. Çekici.
Sen de bir gün unutursun. Sen de bir gün unutursun Ufuk. Elbet bir gün unutursun. Zaten kalmışım yalnız. Sen de bir gün unutursun. Unutursun hain, unutursun. Şu dağların ovasına çıkıp gitsem yaylasına, kuşlar konmuş yuvasına. Bir gün sen de unutursun. Unutursun zalim, unutursun. Sen de bir gün unutursun. Kuşlar gitmiş yuvasına. Sen de hain bir gün unutursun. Ee, bir şey daha söyleyeceğim. Ne diyecektim ben? Ee, ben bunu söylemeyecektim normalde. Ben bir haftadır bununla uğraşıyordum. Söylemeyecektim ama sizlere de söylemek istedim. Bilginiz olsun, öyle söyleyeyim.
Ee, Allah'ım bütün isteyenlere de nasip etsin diyorum. Ben yavaş yavaş oluyor ama çok güzel olacağını biliyorum. Şimdi evime de gelip yemeğimi yapan bir insanım. Ufuk da dedim ki dışarıda kutlayalım mı? Ben para harcar mıyım dışarıda? Verir miyim? Aynı yemek dışarıda kaç lira Ufuk? dört yüz beş yüz T L'den kalkamazsın. Şunu önüne koyuyor. Kaç lira para? Düşün. Ama şimdi salatamı yapacağım, yoğurdumu koyacağım. Ve ne olacak? Şimdi etimi koyacağım. Et çok çabuk pişiyor. Önemli olan. Vallahi herkesin yemek yapış şekli farklıdır. Benimki de böyle doğramıştım. Şimdi et bununla, çünkü biber ve soğan biraz geç piştiği için şimdi ben bunun altını bu şekilde duracak. Et çok çabuk pişiyor. Çünkü neden? Bu bir hazır et tavuk değil mi Ufuk?
Hı hı.
Ondan ama çok güzel olacak. Bakın böyle. Ufuk ne yapıyorsun canım?
Salata.
Dedim ya gidip de dışarıda yemeğine gerek var. Bakar mısınız? Harika. Bu şekilde şimdi ben buraları toplarım. Vallahi çıktım yemeği, kahvaltı falan yaptım. Evim temiz. Yapacak bir şey yok. Şurada bir tane tava var. Aslı yemek yemiş. Böyle orada üzümümüzü çıkardık. Şükürler olsun Allah'ımıza. Dışarıda yemeğine gerek var. Evde hepsi var. Kendimiz yaparız. Bakın. Evde hepsi vardı. Yaptık. En güzelini de yapmışız. Bilmiyoruz içine ne katıyor, ne yapıyor. Burada da çok güzel baharatlarımız var. Harika. Kırmızı toz biberdir. Efendime. E, kırmızı pul biber, nane, kekik, karabiber. Kimyon da var içinde. Aha Ufuk salata yapıyor. Daha ne olsun be arkadaş. Bu da aklıma ne geldi? Meyhaneci. <laughs> Doldur be meyhaneci. Doldur içelim. Yani şarkı, Türk şey şarkı güzel de hani şu içme konusu <laughs> hoş değil. Bir de onu içerek göstermişler Ufuk programlarda böyle. Yerim. Ufuk daha da balacalandırsan küçük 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 balacan. Ay Ufuk biraz ağzımıza gelsin.
Bir yaşlandım dişlerim kesilmiyor.
Ya?
Yaşlandım dişlerim kesilmiyor.
Sevil ablayla Ayhan abi demiş ki çok güldüm demiş Ufuk.
Ne?
Şeye ee, zeytinle peynire zam geldi demişsin ya.
Artık Kemal Sunal gibi zeytin. Hani mi zeytin diyeceğiz biz de.
Değil mi? Evet şey. Bize şey demişler.
Rahmetli.
Evet biz hurda topluyoruz ve yani bu bizim işimiz. Ben işimi çok seviyorum. Ee, şükürler olsun. Şimdi şey yapalım. Şunun altını sağa koyalım. Şöyle şunu ne yapalım biliyor musunuz? Şunu böyle kapatalım ki hafif kendince buğulansın buğuyla. Bakın hiç bakın hiç su mu bir şey kattım mı? Hiçbir şey katmadım. Bakın pişiyor. Aha böyle. Aha böyle böyle böyle.
Kim ne demiş?
Hiç kimse bir şey dememiş. Kim ne diyebilir sana canım? Bak. Şşt. Yüzünde güller açıyor. Vallahi güller açıyor Ufuk. Bak vallahi gül açıyor.
Hele bak hele.
Hele bak. Hele bak yüzünde gül açıyor. Bak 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 yalan söylemiyorum. Karşına bak ne var orada. Gül var. Gül var lan bardakta baksana. <laughs>
Gördüm.
Namlu değdi bağrıma, elim düştü yanıma. Durma diyemedim, düştüm elim ağıma. Ah anam anam, dayanamam anama. Buradan Güler Gül bacıma selam olsun. Bana çok dua ediyordu. Ondan sonra ee, şey Sezgin Onut, Seymen Eker ablam. Ondan sonra bunlar hepsi ablam yani, haberin olsun. Ondan sonra Güler Gül bacım benim yani, o başka. Ondan sonra Irmak bacım olsun. Ondan sonra şey var. E, Mesude ablam İsveç'ten. Değil mi Ufuk? İsveç'te. Yazı yazmış bana ayrıyetten Instagram. Koydum ablam, yoruma yazdım, Instagram'ımı istemiş, görüşmek istemiş. Yazdım ablam, haberin olsun, bekliyorum yani. Böyle onu da çok seviyorum. Böyle e, başka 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 Emine Küçük. Ondan sonra Giresun'dandı ablama. Ondan sonra Zeynep e, Zeynep Kara neydi Ufuk? Kara neydi? O anladı kendisini.
Kara günler.
Kara Aslan bir şeydi ya. Kara bir şeydi neyse o anladı. Zeynep abla ellerinden öpüyorum. Kusura bakma, bakacağım. İsmail abim, İsmail Hakkı abim. Ondan sonra Efo dayım, ee, Sevil ablam, canım ablam. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Sizi hiçbir zaman unutmayacağım. Çok var, çok var. Bir gün şey yapacağım. Çekiyor mu?
Evet.
Evet, gördün mü Ufuk? Aynı yemeği yaptım mı? Yaptım. Ya dışarıda bunu kutlamaya ne gerek var? Bakın bütün soslarıyla. Heh. Ne gerek var değil mi dışarıda para vermeye? Bir yandan da ne yaptım? Mutfağımı topladım.
Bulaşıklarını yıkadım.
Ben böyle. Normalde bu benim dışarı tuzum. Biz bunu dışarıda yapacaktık değil mi Ufuk?
Evet.
Ama dışarısı şu anda soğuk. Çocuklar üşür. Tabii ki dışarıda da çok güzel vloglarım olacak. Allah nasip ederse. Kendi yaptığımız, ne yapmıştık Ufuk biz?
Çardağımızı yaptı.
Hayır hayır aşkım onu bırak. Çardak değil.
Heh.
Onlar ayrı.
Ocak mı?
Hani ocak yaptık ya biz çamaşır makinesinin içinden.
Ee, evet.
Onda yapıyoruz ya bir şeyler. Hatta bizim videolarımız da var öyle. Store, store.
Şöyle. Tekrar Allah hepinizden razı olsun. Sizler bizi seviyorsunuz. Bize yorumlar yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Yani o sevginize, o bize karşı şeyinizi hiçbir zaman sizleri utandırmayacağız, değil mi Ufuk?
Evet.
Gördüğünüz gibiyiz. Biz böyleyiz. Allah hepinizden razı olsun. Vasıf kardeşim Azerbaycan'dan, memleketim Azerbaycan'a selam olsun. Teşekkür ederim. Hep yanımda. O da ayrı. Kent e, Hayatı Azerbaycan, canım benim. Şey Güney, Güney. Azeri Güney. Güney mi? Güney'di herhalde. Yanlış söylediysem kusura bakma bir tane. Kendisinin de kanalları var. İsmini saydıklarım. O da beni çok sever. Ben de onu çok severim. İnşallah Azerbaycan'a gideceğim. Gittim mi onun yanına uğrayacağım. Birbirinize destek çıkın. Gülcan'ın mutfak terapisiydi herhalde. Ona da abone olun. O çok güzel şeyler yapıyor. Harika şeyler yapıyor. Böyle Irmak T V var. Çok güzel ilahiler falan paylaşıyor. Zaten o bizim evimizin gülü. Melahat Kavak ablam. Teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum. Ellerinden öpüyorum. Bakın yemeğimiz oldu. Ama ne yapayım? Kalite kontrol. Yemin ediyorum var ya. Harika. Harika. Ufuk. Tat bakalım. Geç tat bakalım.
Aşkım beni öyle kandıramaz.
Tamam, vereceğim yemek. Sen gel.
<laughs>
Gel. Ufuk bir yandan da sofrayı kurdu. Al. Allah'ını seversen gel tat. Hadi. Bir yandan altını kapatalım. Çok harika olmuş. Gördünüz. Vallahi birlikte çektik, birlikte böyle yaptık. Bir tat bakalım. Görübilsinler seni bakalım. Hadi. Başka bir çatal aldım. Nasıl aşkım? Dışarıda. Bu yemeği dışarıda. Bakın benim gerçekten yaptığım geleneksel yemekler var. İstediğiniz zaman buralara geldiğiniz zaman hepsini yaparım size. Ne yapıyoruz Ufuk? Karşıya koyalım mı? Ben, beni çek, ben, ben kapanış yapayım benim kanalım.
Bunun yanına ne giderdi var ya.
Ne giderdi? Ha?
Dün akşamkinden giderdi.
Neydi o dün akşam? Bir irmik helvası yaptım.
Doyam. Doyamadım.
Harika. Gerçekten harikaydı. Yok böyle bir şey. Ee, yarın belki yaparsam tekrar e, size göstereceğim onu. Harika oluyor. Gerçekten harika ve çok güzel oluyor. Tadına doyum olmuyor. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Bu mutluluğumu sizinle paylaşmak istedim. Tabii ki burada kalmadı. Desteklerinizi tekrar bekliyorum. İzle, izlenmek istiyorum. Daha çok izleyin yani. Ondan sonra Etrafınıza söyleyin, paylaşımlar yapın. Yani böyle yani. Ee, çok mutluyum. Gerçekten mutluyum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Yine hayırlısıysa devam etsin böyle. Sizleri çok seviyoruz. Ee, abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşlarını atın. Bakıyorum kaç kişi yorum yazıyor veya izliyorlar. Beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Siz beni güldürdünüz, beni mutlu ettiniz ya. Benim çocuklarım çok mutlu oldu. Ee, Allah'ım da sizleri mutlu etsin. Kalbinizde, gönlünüzde ne varsa Allah'ım yapsın, olsun yani. Gerçekten olsun. Ee, çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Sizleri çok seviyorum.